Evet arkadaşlar merhaba, ben Metin'in ikizi. Evet, şu anda Metin'in evine onu gebertmeye gideceğim arkadaşlar. Hemen şöyle gizli geçidime ineyim ve hemen şuradan bıçağımı alayım. Evet, onun işini bugün bitireceğim diyorsam bitireceğim. Sakın siz de yorumlara yazmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi gece evine gidiyorum ve onun işini bitirmeye. Yorumlara sakın ha yazayım demeyin. Sakın yorumlara yazmayın. Hadi gidelim bakalım çocuklar. <laughs>
Oh be arkadaşlar ya. Şey mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler gibi ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı olun. Aşağıdan video beğenin ve kanalıma arkadaşlar. Bunlar yaparsa inşallah dilediğiniz her şey olur. Arkadaşlar amin diyorum. Arkadaşlar valla herkes uyudu. Fakir kalk lan kalk.
Birader ya gece gece git Allah'ını seversen uyuyacağım abicim.
İyi fakir iyi uyu kardeşim ya. Ben de bari yukarı çıkayım da uyuyayım arkadaşlar. Herkes uyudu zaten, gece oldu. Şunu da durduralım artık arkadaşlar. Vallahi billahi uyuyalım ya. Allah'ım yarabbim. Oo, herkes de uyuyor arkadaşlar vallahi. Mışıl mışıl uyuyorlar. İyi bari arkadaşlar, ne yapalım? Biz de uyuyalım bari. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın vallahi arkadaşlar. Biliyorsunuz ikizimle kavga ettik gene arkadaşlar. Vallahi onun işini bitireceğim ama ne zaman arkadaşlar? Onun işini bitirmemi istiyorsanız videoyu beğenin. Hadi bakalım arkadaşlar. Nom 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 arkadaşlar ooo.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve geldim. Tamamdır. Şimdi elimdeki bıçak ile birlikte bu eve gireceğim. Aynen öyle arkadaşlar, bu eve gireceğim. Ama nasıl gireceğim biliyor musunuz? Nereden girebilirim acaba? Bakıyorum ama girecek bir yerde yok ki arkadaş, anlayamadım valla. Bakayım şurada biri var mı? Oo fakir. <laughs> Ha ha ha. Şimdi arkadaşlar onların işini bitireceğim. Hadi bakalım şöyle, hadi bıçakla kapıyı açabilirsem. Hadi. Hadi şöyle hop şöyle. Hadi lan hop, Allah kahretsin. Allah lan kapıya vurdum yanlışlıkla. Allah kahretsin. Lan sesi duyacaklar. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sesi duymasınlar arkadaşlar.
Babacım, babacım ne olur kalk, hırsız geldi. Ne olur yalvarayım.
Aa, arkadaşlar ne oluyor gece gece? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim ya. Ay ne oldu oğlum ya? Arda saat daha gece, ne hırsızı, rüya mı gördün gene ya?
Hayır babacım, aşağıdan sesler geliyor. Ne olur yardım et, ne olur. <laughs> Arkadaşlar ne olur yorumlara yazın, ne olur.
Ya arkadaşlar ne diyor bu arada? Beni mi trollüyor bu arada arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Beni mi trollüyor yoksa doğru mu söylüyor arkadaşlar?
Ya yemin edeyim seni trollemiyorum babacım. Ne olur yardım et bana.
Ne oldu oğlum ya? Niye ağlıyorsun Arda?
Babacım aşağıda hırsız var. Ne oluyor bak, kapıya tıklama sesleri geliyor.
Ah lan ben de duydum harbiden. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar ne oluyor lan? Tamam Arda tamam oğlum. Sen burada yat tamam, sen burada kal oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar ya da gel benimle gel ya da ya. Allah'ım yarabbim kim lan bu? Kim bu arkadaşlar? Kim o? Kim o diyorum? Allah'ım yarabbim ses yok. Dur bakayım neyse Arda sen oğlum gel bakalım benimle. Sen yatağına yat tamam mı? Ah arkadaşlar tamam mı oğlum?
Hayır babacım bırak beni. Yatağıma yatmak istemiyorum. Ben de hırsızı döveceğim.
Olmaz oğlum olmaz. Hırsızı falan dövemezsin. Bakayım arkadaşlar. Hırsız mı var lan harbiden? Oğlum hırsız falan mı var lan harbiden? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Allah lan bu ikizim. Ah, git lan buradan. Bana bak. Buradan gitmezsen polis çağırırım.
Hey Metin, gel buraya bakalım. Bu sefer senin işini bitireceğim. Kaçışın yok.
Nyam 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 birader ne oluyor?
Elinin körü oluyor. Kalk daraya kalk. Görmüyor musun? İkizim geldi.
Birader uyuyacağım, bırak beni ya, ne ikizini, yalan söyleme. Ben uyuyorum abicim ya, bırak beni.
Hadi bakalım. Hepinizin canını almaya geliyorum.
Görmüyor musun fakir?
Birader kapıyı kilitledin mi lan bari birader ha? Kilitledin mi kapıyı?
Evet fakir. Kilitledim kardeşim kapıyı, kilitledim.
Hadi Metin gel. Seninle kavga edeceğiz oğlum. Çabuk dışarı gel.
Bekle lan bekle, geleceğim. Arkadaşlar silahım da yok valla. Silahımın mermisi de bitti. Ne yapacağız lan fakir? Evde kapana sıkıştık kardeşim. Elinde bıçak var.
Birader vallahi bilmiyorum abicim ne yapacağız. Ama bir an önce bir çözüm bulmamız lazım.
Acaba polis Ahmet abiyi mi arasak? Ne yapalım arkadaşlar? Polisi mi arayalım, ne yapalım?
Babacığım çok korkuyorum. <laughs>
Oğlum tamam oğlum, üzülme, hiç merak etme. O ikizin ben var ya öldüreceğim yani onu.
Birader eminsin değil mi birader? Ahmet abiyi mi arasak acaba birader?
Evet fakir, Ahmet abi aramamız lazım bir an önce kardeşim. Hemen şuradan telefonumu alayım. Tamamdır, arıyorum fakir.
Ara bakalım birader, hadi bakalım birader, çalıyor mu? Bir dakika. He birader çalıyor mu?
Evet fakir, bekle kardeşim, çalıyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah. Gecenin bu vakti bu. Arayan kim ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Aa, Metin arıyor. Allah Allah. Hayırlara vesile olsun. Alo. He Metin söyle oğlum, ne oldu gecenin bu vakti? Gene ne altlar karıştırdın oğlum?
Ahmet abi, Ahmet abi sorma. Durum çok vahim Ahmet abi. Ne olur yardım et Ahmet abi.
Oğlum bir sakin ol. Ne oluyor lan? Ha, ha, Allah Allah. Bismillah ya. Ne oluyor oğlum? Bir sakin ol bakalım.
Ahmet abi, ikizim evime geldi ve benim şu anda silahım yok. İkizimin elinde de bıçak var, kapıda beni bekliyor. Kapıyı açmaya çalışıyor. Yetişmen lazım yoksa beni öldürecek.
Ay, demek seni öldürecek ha? Demek kapıya geldi. Ulan bu ikizin de canına mı susamış lan? Geliyorum oğlum hemen. Kapat telefonu. Kapat telefonu, hemen geliyorum.
Yetiş Ahmet abi, kurban olayım yetiş.
Tamam oğlum, kapat telefonu. Hadi bakalım gidiyoruz beyler.
Nereye komutan, nereye?
Aynen öyle komutan, nereye gidiyoruz? Lan tabii ki de Metin'in evine. Çabuk silahları hazırlayın. Gidiyoruz. Hadi bakalım dur. Ben de kendime bir silah alayım şuradan. Hop şunu alalım valla. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya Metin gel. Gel bakalım buraya ikinci Metin ha. Demek ikinci Metin sen gidersin Metin'in evine ha. Metin'i rahatsız edersin. Oğlum bu şehirde zorbalığa yer yok lan. Hey Metin ellerini kaldır lan. Ellerini kaldır ikinci Metin.
Demek polis aradı ha? Ulan korkak adam. Ulan Metin, seni geberteceğim. Bir de polisi arıyor, utanmaz.
Lan arayacak lan tabi. Ben Ahmet abisi oğlum. Elleri kaldır yoksa vallahi elektriği basarım ha.
Birader geldi Ahmet abi, sesleri duydum abicim. Geldi valla.
Evet fakir, ben de duydum kardeşim. Çabuk gitmemiz lazım. Hadi bakalım. Heh, geldim lan. Ne oldu bakalım Ahmet abi? İşin rast gelsin Ahmet abi valla. Az daha bu adam beni öldürecekti. Valla çok sağ ol.
Önemli değil oğlum, önemli değil, her zaman. Tutuklayın lan şu ikinci fakiri, ikinci Metin'i pardon.
Ulan sen ne korkak adammışsın Metin.
Korkak falan değilim lan. Elinde bıçak var. Gel o zaman yumruk yumruğa. Seni şurada bir pataklayayım he. Ne dersin? Boks maçını hatırladın mı oğlum? Seni nasıl boks maçında dövmüştüm ama.
Ulan sen var ya çok korkak adamsın. <laughs> Aynen öyle, çok korkaksın. Hemen gidip polisi çağırdın demek ha? Ha, anlaşıldı.
Tabii çağıracağım lan.
Lan konuşma lan dümbelek, konuşma.
Fakir evden aşağı gel kardeşim.
Oğlum tamam, kavga etmeyin, tutuklayın lan şunu artık hadi.
Tamamdır patron, tutukluyoruz.
Madem öyle yakalayın yakalayabiliyorsanız. Ben giderim abicim. Hadi bakalım. Bay bay. Kaçarım ben, kaçarım. Hop şuradan şöyle. Aç hemen şuraya. Aç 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 aç. Allah. Kaç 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 kaç. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar, olamaz.
Gel lan buraya. Seni geberteceğim ikinci Metin. Gel buraya. Kaçma diyorum sana. Kaçma. Seni geberteceğim. Gel lan buraya. Geberteceğim seni, yakalayacağım.
Hayır, yakalayamayacaksın.
Gel lan buraya. Gel buraya, geberteceğim seni, gel.
Hayır, ben kaçarım. Bay bay. Arkadaşlar hemen kaçmam lazım. Hemen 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 şuradan şöyle dön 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 dön. Bas gaza, bas bas bas. Şuradan direkt çık. Tamamdır abi. Hemen şöyle kaçmam lazım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Suya düştük. Allah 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 kahretsin arkadaşlar. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Hemen şuradan şöyle gidelim. Suya düşürdük arabayı. Olamaz ya. Ulan var ya Metin. Seni bu sefer harbiden geberteceğim Metin. Senin var ya ecelin olacağım oğlum. Ecelin. Ah, hemen kaç kaç kaç.
Oh oh birader, yakalayamadık lan. Yakalayamadık, Allah kahretsin birader.
Evet fakir, yakalayamadık kardeşim. Ahmet abi, kaçırdık adamı.
Allah kahretsin oğlum ya. Bu adam nasıl kaçar böyle? Nasıl kaçar bu adam böyle?
Vallahi Ahmet abi sorma ya, başımıza neler geldi harbiden.
Ahmet abi hem de benim arabamı aldı da kaçtı. Ulan var ya, onu bir bulayım var ya, geberteceğim. Ahmet abi şehirde hemen arama başlatalım hemen. Hemen onu bulmamız lazım Ahmet abi. Duydun mu beni?
Tamamdır Metin. Hiç merak etme evladım. Onu bulacağım. Onu serbest bırakmayacağım. 45-45 dinlemede genel müdür herkesin şu anda şehirde ikinci Metin'in aramasını başlatmak istiyor.
Aynen öyle Ahmet abi. Hemen ikinci Metin'in aramasını başladın şehirde. Bütün şehri didik didik arasınlar. Yoksa var ya, onu ben bulursam onu öldüreceğim Ahmet abi. Öldüreceğim onu ya.
Yok oğlum yok. Onu adaletin kollarına serbest bırakmamız lazım, anladın mı? Adalete teslim edeceğiz oğlum onu. Hiç merak etme.
Ahmet abi iyi de bu adam hep bizle uğraşıyor değil mi fakir?
Evet birader, harbiden öyle ya, İnanmıyorsan yorumlara sor Ahmet abi.
Arkadaşlar bu adam hep harbiden uğraşıyor mu?
Arkadaşlar uğraşmıyorum bu adam hep bizle. Yorumları lütfen yazın, hızlı olun arkadaşlar. Hadi gidelim Ahmet abi. Askerleri falan da şöyle polisleri de şöyle alalım arkadaşlar valla. Onlar da bizimle birlikte gelsin arkadaşlar valla ya. Yoksa arkadaşlar bu burada olmaz. Ama Ahmet abi bir tane polis kalsa, iki tane polis de benim evimi korusa olur mu Ahmet abi?
Tabii ki oğlum, hiç merak etme.
Tamamdır patron, biz kalıyoruz burada.
Çok sağ olun memurlar, çok sağ olun vallahi polis beyler. Hadi Ahmet abi gidelim şu adamı bulalım. O adamı var ya bir bulayım geberteceğim arkadaşlar. Bir bulayım onu var ya. Onu öldüreceğim arkadaşlar. Yaşatmayacağım onu be. Yaşatmayacağım.
Hadi birader gidelim abi.
Hadi bakalım oğlum. Araba çalışma başlasın. Mehmet lan Gülizar sen orman ara. Mehmet sen de orman ara kardeşim. Ali sen de şehrin içini ara.
Aynen öyle. Hadi bakalım görev dağılımı yapalım arkadaşlar gerçekten. Yoksa bu adamı bulamayız biz. Neyse arkadaşlar videomuza son yapalım. Şu anda sağ sol hadi bakalım arkadaşlar. Sağ sol çıkan iki tane tıklayın ve diğer cümlelerini hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ sol tıklayın arkadaşlar hadi bakalım tıklayın. Hepinize son çıkın ve bay bay. Tıkla tıkla tıkla. Sağda sol çıkan iki tane tıklayın ve diğer videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü onlar bayağı iyi videolar arkadaşlar. Ve şu anda biz ikizimizi bulacağız, hiç merak etmeyin. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle.
Bay bay yeğenler, bay bay.